Agalar Azrail kesmiyoruz da demeyiz herhalde. Ben Azrail'le bilek güreş atıyorum. <laughs> Yarı yarıyayız. Sürekli artı basıp duruyordum. Ben dedim sürekli çıkıyorum buraya. Ben Azrail'e ulaşmıyorum. Bundan yumurta falan da atıyor. O yumurtadan altı falan filan da çıkabilir. Değerli aslında. Ama hiç şey yapmıyordum. 3K 3K 6K. Aslında bir zehirim olsa var ya. Bir zehirim olsa, zehir dediğim şey şu. Zehirlemeli kaskım olsaydı şu an bunu zehirlerdim muhtemelen. Rahatlıkla keserdik, böyle zorlanmazdık. Ama böyle de keseceğim galiba ya. Vuruyorum çünkü. Hasar fena değil. Az kaldı canı, bakalım ne kadar dayanabilecek. De gitti gidiyor, gitti gidiyor. Öl lan. Öl. Tık. Öldü. Süper sandığı ve küçülen kafa. Bir şey atmadı öyle ya. Merhaba arkadaşlar. Bir kule bölümümüze daha hoş geldiniz. Lonca'dan arkadaşlarıyla beraber çıktık. Bu sefer gerçi biraz önce bastılar. Kimisi de düştü. <laughs> Çok şey yapamadık. Zırhçı geldi. 7 çeliklerimiz var. 7 çelik atacağız. Şöyle sırasıyla başlayalım. Buradan bir tane aldım. Gelelim böyle gelelim. Burnum çok tıkalı. Acayip böyle açıkçası burnumdan konuşamıyorum. O yüzden sesim birazcık garip gelebilir. Buradan ilk 8'imizi basalım. Hop hop hop. Tamam. Tak. Birinci gitti. İkinciyi götürelim bakalım ne olacak. Şöyle demirci yerine geçelim. Keltoş 8 ver. O kadar kuleye çıkıyoruz yani. Emeğimizin karşılığı ver. Boş olmasın. Teşekkür ederim. Yok. Keltoş vermedi yine. Sıra üçüncü de. Bakalım üçüncüleri alabileceğiz mi? Reis. Ayıp ediyorsun. Fazla değil yani, bir tane. En fazla bir tanecik çelik basacaksın yani. Nedir la? Tak. Adam. Güzel. Bir tane 8'imizi aldık arkadaşlar. Çok iyi. Sonra gelelim dördüncüye. Dördüncü bizim çarpmış. Beşe gelelim. Nerede demircimiz? Şöyle gelelim. Tak tak. 2, 3, 4, 5, 6, 7 uğurlu rakamımız. Tak. Yok, çok da uğurlu değilmiş.
Demirci yamuk duruyor. Yamuk durduğu için basamıyor. Ayağa kayıyor kesin. Düz dursa kesin basar. Şöyle yapalım. Ver bir 8 daha. Yani 7 taneden bir tane çok az. Tak. Yok. Vermem diyor. Vermem de vermem diyor arkadaş. Bakalım basabilecek miyiz? Hop. Tak. Evet, ikinciyi de aldık. Harika. Güzel, çok iyi. Ve bırakalım. Hoppa, 2 etti. Bu arada arkadaşlar loncamız var. VIP loncası. Artı 30. Artı 30 yaş kitlemiz var. Yani 3, 5-6 kişiyiz şu anlık gerçi ama herkes artı 30'un üstünde. Büyük abilerimiz de var. Gelmek isteyen arkadaşları beklerim. 2 tane 8'imiz var. Şimdi 3. 8'imizi alıyoruz. Arkasına geçeyim Keltoş'un da. Arkasından şöyle bir bıçağı saplarken tak. Yok, tamam. Güzel, iyi, iyi, iyi. Fena değil. Tamamdır. Problem yok. Problem yok. 8 oldu. 2 tane 8'imiz var. Devam edelim. Durmak yok. Kule turlarımız devam ediyor. Arkadaşlar az önce <laughs> kayıt alırken bir 5-6 tane anka ayakkabı yaktım. Anka ayakkabı basıyoruz falan demiştim. Bir 20 tane. 4-5 tanesini 6 tanesini yakmışım. Kayıt almayı unuttum o sıra. Konuşuyordum kendi kendime. Neyse geri kalanlarına basalım. Keltoş çok yakıyor. Bunu da yaktı. 5 tane falan verse yeter dedik ama bu bize 5 taneyi de vermeyecek gibi. Hadi tak. Yok, hiç vermiyor ya. Bir tane vereceğim mi? Merak ettim şu an. Aa, bir tane verdi. Güzel, bir tane aldık. Şu bir taneyi şuraya koyalım. Seni de buraya alalım. Bir tanemizi aldık. Tak. İkincimizi de aldık. Çok iyi. Bakalım başka alabilecek miyiz? Üçüncüyü de ver bize. Tak. Tamam, yaktı bunu. Sıkıntı yok. Pıt. Güzel, bir tane daha verdi. 3 etti. 3 oldu. Çok iyi. Hala var. Hala 5 olma ihtimalimiz yüksek. Tak. Yandı. Hızlı vursam şaşırır mısın? Şöyle hızlı hızlı. Yok. Ya mahvetti, yok etti, sakat bıraktı. Böyle olmaz. Tak. Yok, yapma. Şu ikisini geçir la. 5 dedik, hadi 5 yap. Tak. Yok. Onu da yaktı. Bir tane daha. Tak. Bunu da yaktı. Çok yakıyor be. Bu Polonyalıların var ya, hiçbir şeyinden fayda yok ha. Şerefsiz herifler ya. Bak. Bunu da yaktı. Güzel. Arkada 2 tane kaldı. Bunlar da yakar zaten. Onu da yaktı ve bunu da yak.
Evet. Kaldı mı bakıyorum sağda solda. Şunlar var. Bunlara post istiyor. Başka anka ayakkabımız. Sanırsam kalmadı. 3 tane 8 aldık 20 taneden. Evet şimdi bakalım kaç tane yiyecek. Dur bu zırt değil. 9'a atıyorum hepsini. Şeyi arttırmayı. Tak 1'de geçti. Tak 2'de geçti.
Güzel.
Tak 3'te geçti.
Güzel.
Ne olur lan yapma.
Dört.
Tak 4'te yaktı.
Ya 4'te 4 gelir mi?
4'te yaktı şeri. Neyse dur bir tane de alalım. Tamam.
Of, ölümsüz 20 geldi ya. Kalsam mı?
Yapar aslında. Oo yine yaktı. Dördüncüyü. Bu beni
Aa güzel bak, güzel şey geldi.
ne geldi?
Şimşek 10, IP üretimi 20, ölümsüz 10. Bir şeytan olsaydı da güzel olurdu.
Şimşek 10'muş.
Olsun, idare eder.
15 olsun şimşek. 10 çok da işlevi yok aslında.
İşte yoktu, hiç yoktan iyidir.
Say bir daha Efsunları.
Ha kanka.
Efsunları saysana bir daha ne geldi?
Ölümsüz 10, ork 10, hayvan 6, şimşek 10, IP üretimi 20.
Geçti. Ha girdi sonunda.
İşte
Şimdi bakalım. Şuna 5. Efsun'u da atayım. Ne kaldı? De geçmedi. 2 de geçmedi. 3 de geçmedi. Kaç tane kutsama küresi yiyeceğim?
kutsama küresi yiyor yiyor ya. Ben de 7 tane yedim.
Ha geçti güzel. 7 tane cebimde kaldı. O zaman çekelim hepimiz şeyimizi.
İyi, güzel.
Efsun'umuzu.
Yeter. Bir 15 şimşek.
Geçmişi. Bu ne?
Yeter.
Bu ne? 387 tane. Tanesi 59 hep değil mi bunların? Üçlüsü 177. Bak. 6 tane efsun çektim. Yeter herhalde.
Yeter yeter.
6 taneden bir şeyler yaparız. Ve hazırlanalım. Evet. Şimdi 8 tane efsunumuzu deniyoruz. Hadi bakalım. 2000 EP saldırı değeri 50 getirebileceğiz mi? Çok mu şey istedim ya?
Yani çok şey istemedin. Gelecek şeyler.
Diyorsun.
Aynen.
Bak. Oha bu ne? Ha, yok.
Ne geldi?
Hadi be. 10 hasar EP absorbe saldırı değeri 15, bıçak 15, pençe 10. Yap. Saldırı değeri 50 olsa mükemmel olurdu.
Bir saldırı değil. Bir saldırı, bir şimşek, bir de EP olsun.
1000 EP, pençe 10, çan, cartçurt falan filan çöp. Alalım buraya. Tak. Neymiş? Ok altı filan filan. Tık. Tık. Bu da kötü.
Kırt.
Vallahi.
Mantar.
Hoppa. 500 EP rüzgar 15.
Hmm.
Yani yani.
Rüzgar 15 para eder gibi.
Ama IP yaz kanka ya.
Rüzgar 15 ama ya. Satılır bence. İpisi az ama ben bunu kullanmayacağım zaten Rüzgar 15'te. Yani 4 tane Efsun kaldı. Diyorsan gelir.
Vallahi kanka gelmez. Eğer bu hoşuna gidiyorsa direkt yapıştır.
<laughs> Hoşuma gidiyor değil. Satmak için yani öyle bunu çünkü üstüme giymem. Ama Rüzgar 15'te öyle normal kostüme bile zor geliyor zaten. Ama ben inandım lan şansıma basacağım.
Aynen.
Hadi vuruyorum. Hop. Saldırı değeri 15 1000 IP. Rüzgar 6. Iy. HP'de 5 absorbesi var. Bunların hepsi tam oran olsa var ya tadından yenmez.
Vallahi öyle. Rüzgar yerine de şimşek olsa tam iş görür senlik.
Böyle. Bölelim şunları. Hadi bakalım.
Ne yapayım?
Tak.
Kafam.
Ne geldi şimdi? Kılıç 10, çiftel 15, yelpaze 10, ateş 4. Yak. Dış yaramaz. Atıyoruz bir tane daha.
Bak bakalım.
Kardeş VS'lik gelme. Pençe, bıçak, kılıç, çiftel. Bari tam oran geldi. Bir olsun.
İşimize yarasın ha.
Evet. Atıyorum tekrar hadi bakalım. Gel artık. Ne geldi? Kılıç 10, çan 15, bir hızı falan filan. Kötü geldi olmadı. Çekeceğiz yine yapacak bir şey yok. Fazla bir şey istemiyorum ya. Şimşek 15 olur. Saldırı değeri 50 olur. En kötü 2000 EP olur. Bak ona da tamam. Sıkıntı yok. Kule yapıyorum zaten. Bak.
Yani.
Ne geldi? 1500 EP, 10 hasar CP, absorbe. Pençe 15.
Bir şey sunum daha var. Zorla aga ne olacak? Ne kaybeder?
De harbiden. Bu neymiş? Kılıç altı, pençe altı, çan 10, çöp. Tak. 1000 EP, ateş altı, çöp. Tak. Şimşek 15, saldırı değeri 30. 10 hasar CP absorbe.
Şimşek
Çok güzel.
çok iyi la.
Rüzgarda 6'sı var. Ok 6.
Çok iyi.
İyi, bu var ya bu iyi para eder biliyor musun?
Vallahi para eder.
Şimşek 15, saldırı değeri 30 var. Saldırı değeri 50 gelseydi var ya üf.
Harbi diyorum çok çok iyi olurdu.
Aynen öyle. 30 da iyi ya. Bunu biz de kullanırız. Şimşekli item. Evet hadi bakayım hız taşı.
Yes.
Hadi hız taşı. Hadi aslanım. Dur kapat. Vazgeçtim. Şimdi birden hop. Şaşırt beni yavrum. Tak. Geçti.
Süper.
Geçti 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 geçti.
Hayırlı olsun.
Oho koşuyor. Çara bak nasıl koşuyor.
Bir savunma şimdi.
Savunma değil de korunma. Daha önemli benim için.
Durma, savuşturma.
Tabii, tabii. Evet evet savuşturma. Onun adı da değişti.
Bu cadıyı biz senden kesemez miyiz ya?
Yok kesemeyiz. O kadar yeterli değiliz. Korunma atıyorum.
Ne lazım?
Korunma 4. Hadi sen de geç. Sen de geç, savunma istemiyorum.
Hadi.
Sen geç, savunma takmayacağım lan.
Yok yok, savunmada tak. Savunma işe yarar.
Tak. Ha, o da geçti. Oğlum bu ne?
Vallahi çok, çok iyi. Direkt o zaman şey yap. Taşı temizleme al yapıştır. O da geçer.
Koş savunmaya koş. Koş savunmaya koş.
Ya var ya.
Basıyorum savunma dördü.
Hop bir.
Tak. Ne oldu?
Bir.
Kırıldı.
Geçti.
Kırıldı. <laughs> Tamam dedi, yeter kardeş.
Ya.
Abartma dedi.